Salgın azalacak ama bitmeyecek havalar ısındığında.
Öyle.
Ee,
Öyle yani şimdi iki bin altıdaki salgın, domuz gribi, kuş gribi, işte MERS, SARS bunlar bitmedi ki.
doğru.
Şu anda sadece biz ilk olmadığı için artık kendi aramızda konuşuyoruz ya, domuz gribi olmuşuz. Olmuşum, tedavi gördüm vesaire.
Evet.
Şimdi bu da beş sene sonra korona, Covid on dokuz bulaşmış diyeceğiz, o kadar yani.
Aa, ben koronavirüs olmuşum. Siyasetçi olarak nasıl önlem alıyorsunuz derken Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ay sonunda bir kurultayı var.
Evet.
Yapacak mısınız?
Şöyle, kurultayla ilgili e, mevcut durumu değerlendirmeyle ilgili M Y K'ya ve Genel Başkan'a bir yetki verdik. E, Genel Başkanımıza M Y K, Sağlık Bakanlığı yetkileriyle ilgili kurumlarla görüşerek bu konuyu her an revize etme, kongreyi iptal etme, öteleme hakkına sahipler. Dolayısıyla mevcut durum değerlendirilerek bu konuda partinin yetkili organları artık karar verecek. Parti meclisi yetkisini Genel Başkan'a ve M Y K'ya devretti.
Peki sizin kanaatiniz nedir? Yani şimdi genel başkana yetkiyi verdiniz. Ee, bakıyorsunuz diğer partiler, AK Parti ya da işte onların yaptıkları toplantılar, yapacakları toplantılar, bunların birer birer iptal olduğunu görüyoruz. Nasıl olur sizce?
Ya parti top, e, buradaki hassas nokta şu: toplum sağlığı.
İptal edilir mi? Evet.
Toplum sağlığıyla ilgili hassasiyeti düşünerek karar verecektir parti. Bununla ilgili e, kurultayın yapılmasının herhangi bir tehlike arz ettiğine ilgili yetkililer tarafından görüş belirttikten sonra C H P gerekeni yapar.
C H P'nin gele C H P'nin geleceğini de düşünürler herhalde.
Evet.
Bütün delegeleri
Bütün delegeler ve bütün
Ama bugün kadın
toplayıp hepsini.
milletvekilleri de orada olacak.
kollarında bir buluşma var.
Kadın kolları buluşması şöyle, sanırım yine onlar da ilgili kurullarla görüştüler. Henüz vakanın çok yayılmadığı düşünülerek bugün ertelenmedi ama sonrasını bilmiyoruz. Hastalığın seyrini, e, vakanın nasıl yayılacağını falan bu konuda herhangi bir şu anda şeye sahip değiliz. Dolayısıyla bugün o kurullar ilgili görüşler olarak devam ediyorlar. Ama devamında yine anlık değerlendirmelerle belki de bu kararlar verilecek. Son kırk sekiz saate kadar kurultayın ertelenebileceği yetkisine zaten hukuken sahip M Y K.
Ee, hemen bir siyasetin aldığı önlemlere bakalım. Öyle devam edelim.
İdlib'de ateşkesi sağlayan Moskova mutabakatından sonra Erdoğan, Merkel, Macron'un İstanbul'daki zirvesindeydi gözler. Beklenen buluşma koronavirüs alarmına takıldı. Liderler yan yana gelemeyecek, sesleri ve görüntüleriyle buluşacak.
Salı günü İstanbul'da Cumhurbaşkanımızın Sayın Merkel ve Macron'la bir zirve toplantısı olacak.
Korona salgını dünya çapında pandemiye dönüşmeden önce Ankara bu zirveye hazırlanıyordu. Başta mülteci göçü, İdlib'deki kriz ve çözümleri için Erdoğan, Merkel ve Macron'u İstanbul'da ağırlayacaktı. Cuma gece yarısı gelen haberle liderlerin Türkiye ziyaretinin yerini telekonferansla zirve aldı.
Korona.
Geçen hafta Erdoğan'ın yurt dışı gezilerinin iptal edildiği duyurulmuştu. Yurt içi programlarında da değişiklik olmaya başladı. Hafta sonu İstanbul'da geçiren Erdoğan'ın cumartesi katılması beklenen Tıp Bayramı etkinliği ve hastane açılışı programı da gerçekleşmedi.
Erdoğan İstanbul'dayken Ankara'da AK Parti Genel Merkezi'nde ise koronaya karşı dezenfekte çalışmaları yapıldı. İYİ Parti Genel Merkez'de önlemlerin alındığı diğer bir siyasi adres oldu. Toplantılar, etkinlikler, geliş gidişler için tedbir üzerine tedbir alınırken Kara Harp Okulu ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Harbiye'ye girişinin yüz yirmi birinci yıl dönümü için hazırdı. bin iki yüz seksen üç numarası okundu. Harbiyeliler her yıl olduğu gibi hep bir ağızdan içimizde diye haykırdı. Virüs önlemi olarak öğrenciler aralarına birer sıra boşluk bırakılarak oturtuldu. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da tedbirlere sıkı sıkı uyulması için uyardı.
Burada hiç kimsenin ihmale hakkı da yok. Alınan tedbirler her neyse rütbe, kıdem vesaire ayrımı olmaksızın herkesin bu kurallara aynen uymasını bekliyoruz.
Şimdi Özgür Bey, Amerika Birleşik Devletleri Avrupa kıtasıyla neredeyse bağını kopardığı uçuşları kapattı. E, dünyanın içine kapandığını söyleyebiliriz. İçine kapanırken dünya e, ticari anlamda sizin e, bir çalışmanız var, muhalefetin seslenişi var.
Evet. Evet.
Bir paketin, hani esnafı destekleyecek e, bir paketin de yola çıkması gerekiyor. Buyurun.
Son parti meclisi toplantısında bu durum ayrıntılı bir şekilde değerlendirildi. Sadece sağlık tedbirleri değil, ekonomik anlamda ve sosyal anlamda neler yapabiliriz diye görüştük. Çeşitli yasa tekliflerini bu konuyla ilgili hazırlayacağız. Çünkü en çok hangi sektörler etkilenir diye de bir e, kafa yorduk. Birincisi turizm sektörü çok ciddi darboğazda. Zaten Turizm İstişare Kurulu'nun ilgili bakanla yaptığı toplantıda kendi önerileri de var. Ama şu anda baktığımızda özellikle Antalya ve İstanbul'daki e, otellerin, turizm şirketlerinin Türkiye'deki borçluluğun yaklaşık yüzde altmış yedisi altmış sekizine sahip olduğunu görüyoruz. Ve bu krizle beraber bu borcu ödeyemez duruma geleceklerini gözlemlemekteyiz. Bir kere borçların yapılandırılması gerekliliği var.
Çok özür dilerim. Bu arada yönetmenimize ben bir sesleneyim. Aydınlık Gazetesi, Aydınlık Gazetesi'nin manşetini sana zahmet Hüseyin bir getirebilir misiniz? Tam da siz hani turizmden bahsederken o da arkamızda dursun. Buyurun efendim.
Evet, e, Antalya'dan bahsettim. Antalya turizmin başkenti ve dolayısıyla bir borçlanları, borçların yapılanması ile ilgili bir yasal düzenlemeye bu süreçte ihtiyaç var. Bununla ilgili bir yasa teklifi vereceğiz. Diğer taraftan son meclisten yeni geçen bir vergi e, olmuştu. O da konaklama vergisi. Turizm sektörüne yeni bir vergi yükü getiriyordu. Bunun en azından bir yıl ötelenmesiyle ilgili yapılması gereken işlemler o.
Bu, bu yeni bir vergiydi.
Tabii ve, ve yeni e, yeni zaten geçti ve bu e, bu yıl itibariyle uygulanmaya başlanacak Kasım ayı itibariyle bunun ötelenmesini istiyoruz.
Ne zaman devreye girecekti? Bir hatırlatın isterseniz.
Dolayısıyla bir başka nokta şu, e, S S K ile ilgili, S S K primleriyle ilgili yapılması gereken işlemler var. E, turizm sektöründe çalı, hem çalışanlar açısından hem de işverenler açısından en azından S S K primlerinin ya ötelenmesini ya da bir kısmının devlet tarafından sübvanse edilmesiyle ilgili bir teklif vereceğiz. Diğer taraftan tabii şöyle bir nokta da var. Şimdi salgınla beraber salgına yakalanan, yakalanan işçiler olacak.
E, bazen kötü niyetle bu e, bir sözleşme feshine kadar gidebilir. Bir korumaya gerek duyuluyor burada. Kısa süreli e, çalışma modellerine ilişkin yasal düzenlemelerin yapılması lazım. Çünkü iş yerleri evde çalışma gibi, e, iki günlük çalışma gibi, kısıtlı çalışmalar gibi bir esnek çalışma düzenine geçmek isteyecekler. Bu alanın düzenlenmesi lazım.
Tam bununla ilgili bir haberimiz var.
Evet.
Ee, ama şunu hemen okuyalım Aydınlık Gazetesi'nden. Yaralı turizm böyle kurtulur denilmekte. Koronavirüsten en çok turizm etkilendi. Uçuşlar yasaklandı, sınırlar kapatıldı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy turizme özel destek paketi geleceğini açıkladı. Paket için hazırlıklar sürerken turizmciler önerilerini Aydınlık Gazetesi aracılığıyla açıkladılar. Nedir? Sizin de söylediğiniz gibi, hatırlattığınız gibi vergiler üç ay ertelenmeli ama mesela siz bir yıl, hani bu sene hiç olmasın,
Evet. Hı hı. Biz yeni çıkan verginin bir yıl ötelenmesini istiyoruz.
bir yıl ötelenmesini istiyorsunuz.
O bu ayrı bir vergi. Konaklama vergisi yeni çıktı çünkü.
Evet, üç ay sigorta muafiyeti denilmekte.
Evet.
Hani turizmcilerin istediği bir diğer e, teşvik.
Hı hı.
İstihdama teşvik denilmekte. iki bin on dokuzda verilmeye başlanan turizm tanıtma fonun, fonu daha etkin bir şekilde kullanılmalı. Esnek kredi olanağının da sunulması gerektiğini söylüyorlar.
Bu borçların yapılandırılması ile ilgili bahsettiğim, bizim de söylediğimiz bu. E, zaten parti görüşlerini şekillendirirken Turizm İstişare Kurulu diye bir kurul var. O kurulun görüşlerini de önemsedik. E, burada da benzer bir röportaj var.
Genel bir rakam çıkardınız mı? Yani bu, bu süreçte, bu salgın sürecinde ne kadar bir zarar bekliyorsunuz?
Evet. Şöyle, e, turizm sektöründe tabii net bir rakam söylemek mümkün değil. Ama e, beş milyarla yedi milyar arası bir e, gelir kaybının olacağını her, e, hem turizmciler hem de biz hesaplayabiliyoruz. E, turizmi.
beş yedi milyar.
Evet.
Şimdi turizm öyle bir kaynağımız ki hani doğrudan hazineye para aktardığımız önemli bir hani taşıyıcı.
Tabii.
Belki de hani inşaat biraz yavaşladı. Tekstil zaten kalmadı. En önemli gelir kaynağı turizm.
Tabii tabii. Bir de doğrudan yatırım da
Tabii.
Doğru.
eskisi gibi çok değil. Dolayısıyla da bacasız sanayi dediğimiz turizm hayati.
Türkiye'de zaten hani gayri safi malli, ma, e, milli hasılasına bakarsanız daha çok hizmet sektörünün yüzde altmışları bulduğunu, sanayinin yüzde yirmi beşlerde kaldığını ve diğerlerinin oluşunu görüyoruz. Dolayısıyla hizmet sektörü en çok bu krizden etkilenecek sektör gibi ve bunun içinde turizmin çok önemli payı var.
otuz otuz beş sektörü çünkü besliyor bir yandan.
Ve evet, turizm kriz üstüne krizle yakalanmış olacak ve bizim açımızdan önemli, bacasız sanayi diyoruz buraya.
Evet.
Korumamız gereken bir alan gibi gözüküyor burası. Onu söyle.
Çalışma hayatı ile ilgili az önce önemli cümleler kurdunuz. Deniz abi bir şey mi söyleyecektin?
Şöyle bir şey dikkatimi çekti dün İstanbul'da. Her yer boştu. <clears throat> Eskiden bayramlarda da boş olurdu ama başka şehirler dolu olurdu. Yani şimdi İstanbul'daki bu boşluk bütün şehirlerde var.
Evet.
Hizmet sektörü dediğiniz için söylüyorum.
Tabii tabii.
Restoranlar, işte kafeteryalar vesaire, insanların toplu e, bulunmadığı yer. E, evet evet.
İsviçre'yi konuştuk.
Yani mesela İsviçre'de bizim e, Fehmi Bey var, Fehmi Yaşar. Orada bir restoran işletme şeyi var. Dün o söyledi, dikkatimi çekti. elliden fazla müşteriye izin vermiyorlar.
Ama hükümet vermiyor değil mi İsviçre'de?
Evet, salgınla mücadele çerçevesinde elliden fazla müşteri tehlikeli görülüyor ve böyle,
Masalar uzak uzak kuruluyor.
Belki de daha
evet yani tabii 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 yani e, burada şey de yapamazsınız ya, ekonomimiz bozulmasın,
İnsanlar birbirinden uzak.
onu yapamayız.
e, gelme restoranlara gidin falan diye çağrı da yapamazsın çünkü tehlikeli yani.
Deniz abi dün bir izleyicimiz yazmıştı. Dün okuyamadık ama şimdi söyleyelim. Kantinciyim. Pazartesi günü beş bin lira ödemem var. Okullar tatil.
Evet, okul tatil.
Ben ne yapacağım?
Doğru. Ya bütün bunları
Az önce dediğimiz borçların yapılandırılması ile ilgili e, devreye girmesi gereken hususlar var. Tabii hep işverenleri konuşuyoruz, çalışanlar da var. Örneğin mesela karar aldı şimdi Milli Eğitim Bakanlığı. Dedi ki kreşlerdeki çocuklarını götüremeyecekler.
Evet.
Bir iki kişinin olduğu bir ailede düşünelim. Eşlerden birine en azından e, ücretsiz izin ya da ücretli, başlangıçta bir kısmının ücretli olmak üzere yeni izin şekillerinin düzenlenmesi gerekli.
Ankara'da Büyükşehir Belediyesi, çok özür diliyorum sözünüzü kestim.
Bu önemli.
Ee, şöyle bir karar aldı. on iki yaşından küçük çocuk çocuğu olan anneler, çalışanlar izinli sayılacak diye bir karar aldı.
Ankara bu son haftalarda koronavirüsle ilgili tüm konularda Mansur Yavaş lokomotif.
Tabii tabii.
İşte su meselesi, su meselesi, işte ben ödeyecek durumu olmayan, faturasını ödeyemeyecek olan kişilere iki ay daha bu sular akmaya devam edecek denilmesi.
Birinci, ilk onlar yapıyor. Evet, evet. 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 Yani hijyen açısından ne kadar önemli.
Senin hatırlattığın on iki yaşından küçük çocuğu olanlar, hijyen açısından doğru, çok önemli.
Mesela dün Kayseri Belediyesi'nin şeyini duydum bir e, radyodan. Onlar da başlamış mesela e, su, su meselesine.
E Kayseri başladı, Muğla başladı, Edirne başladı, İstanbul biz yapıyorduk ama hani suistimal olmasın diye söylemedik dedi.
Evet.
Herkesin böyle yapması lazım. Eskişehir'de keza bu var.
Doğru.
Çalışma hayatına girdiniz ya Özgür Bey.
Tabii. Evet.
Bir haber izleteyim, yeni bilgiler var.
Hı hı.
O haberi izleteyim size, öyle devam edelim.
Tamam.
Buyurun.
on altı otuz Mart arasındaki iki haftalık tatilde öğrencilerimizin ilk bir haftayı evlerinde istirahat ederek geçirmelerini rica ediyoruz.
Tatil değil tedbirdi aslında ama cuma akşamı İstanbul'dan çıkış trafiği böyleydi. Kalanlarsa uyarıları dikkate aldı. Çocuk parkları, alışveriş merkezlerinin oyun salonları boş kaldı. A V M'lerin mesai saatleri içinde Alışveriş Merkezleri ve Yatırımcıları Derneği tavsiye kararı aldı. on yirmi iki yerine on iki yirmi saatleri arasında açık kalması önerildi alışveriş merkezlerinin.
Kapalı ortamlara giremeyeceğim artık. Alış, alışveriş merkezlerine girmeyi düşünmüyorum yani.
Burası İstanbul'un hafta sonu en kalabalık olan alışveriş merkezlerinden biri ve en kalabalık noktası çocuk oyun alanı. Atlı karıncalar şu an bomboş çünkü aileler risk almak istemiyor ve çocuklarını bu oyun parklarına getirmiyor. Çocuklar neden parklarda, oyun salonlarında değiller bugün?
E, tedbir almak için insanlar kalabalığa götürmüyorlar.
Sadece alışveriş merkezleri değil, açık havada da ailelerin içinde hep bir şüphe var. İşte bu yüzden bu güzel bahar havasına rağmen çocuk parkları neredeyse bomboş. Çocuğunu parka getiren aileler de tedbiri elden bırakmıyor.
Şu şekilde ıslak mendilim var. Hmm, Kolonyam var. Yani elimizden geldiğince tüm önlemleri alıyoruz.
Bunları park için mi aldınız?
Bunları evet park için yanımda taşıyorum özel olarak.
Ailelerin önlemlerinin yanı sıra Milli Eğitim Bakanlığı'nın tatil tedbiri de on altı Mart pazartesi gününden itibaren başlıyor. Aileler karardan memnun ama çalışan anne babalar için bir sorun daha var. Okula gitmeyen çocuğa evde kim bakacak?
Çalışan anneler için çok zor. Ee, en azından çalışan annelere e, izin verebilirler.
Bizim anneannemiz çok yakında oturuyor. Oğlum onunla birlikte geçirecek bir haftayı ama arkadaşlarım bayağı mağdur olacak diye düşünüyorum. Yıllık izninden kullanmak isteyen insanlar var.
Büyük anne büyük baba formülü ya da işten alınacak izin, DİSK'ten eşlerden birine izin verilsin önerisi gelmişti.
Okulların tatil olduğu süre boyunca çalışan anne babalardan birine ücretli korona izni verilmelidir. Düzenleme bir an önce yapılmalıdır.
O öneri yalnızca kamuda çalışan, okul öncesi veya ilköğretimde çocuğu olan anneler için kabul gördü. Özel sektör çalışanları ise işverenin inisiyatifine bırakıldı.
Tedbir olduğu için tabii ki önemli olan o hasta olmaması ama tabii ki çok zor. Çünkü hani ona göre ayarlıyorsunuz siz çalıştığınız için. Biz izin alamadığımız ya da biz çalışmaya devam ettiğimiz için zor oluyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin de su kesintisine gitmeyeceği bilgisi var. Çankaya Belediyesi Ankara'da bütün kreşlerini iptal etti, tatil etti. Bütün etkinlikler iki Mayıs'a kadar iptal edildi denilmekte. A V M'ler meselesi var.
Valla Kıbrıs'tan bir arkadaşımız, meslektaşımız Sefa göndermiş.
Evet.
Diyor ki Kıbrıs'ta tamamen kapatıldı. Sefa Karaaslan bilirsin.
Ne? Evet.
Ee, oteller boşaldı diyor. Cuma namazı da e, şey olmadı diyor.
Kuveyt'te e, ezan değişti. İnanılmaz bir, hani insanlar evlerinde kılsınlar namazlarını diye inanılmaz bir önlem var. Her yerde, her tarafta bu önlemler alınıyor. Ama bu arada tabii yirmi bir bin e, Umre'den vatandaşımız geliyor. Bununla ilgili alınan önlemler var. Ya da alınması gereken önlemler var.
Evet.
Bir taraftan A V M'ler meselesi var. E, nedir elinizdeki çalışmalar, ne yapılması gerektiğiyle ilgili?
yirmi bir bin Umre'deki insanla ilgili herhalde daha önce bilgi sahibiydik değil mi? Bu hastalıkla da ilgili bilgi sahibiydik. Dolayısıyla önceden bunun planlaması yapılmalıydı. Şimdi gelecekleri anda böyle bir problemle baş başa kalıp ne yapacağız, eyvah sadece ev, evde karantina dediklerini çok da düşünmekten öte bir hazırlığın yapıldığını düşünmekteyiz.
Yok yok, Sağlık Bakanlığı hazırlığını yapmış.
Ama yine de bir risk oluşturuyor. Onu görmemiz gerekir. En çok dikkat etmemiz gereken alan yirmi bir kişide şöyle bir hesap yapsak basit. yüzde bir olsa iki yüz kişi ve bunun geometrik ilerlediğini düşünürsek ciddi bir tehlikeli alan. Ee, dilerim bunun önlemi alınmıştır.
Bir kişi bir ayda altı yüz yirmi beş kişiye bulaştırabiliyor.
Ee, önlemi alınmıştır ama şunu söylemek istiyorum. Birazdan belki değineceğiz. Bu kişiler Türkiye'nin çeşitli yerlerine dağılacaklar.
Çeşitli yerlerine gidecekler. yirmi bir bin kişi sadece İstanbul'a ya da sadece Ankara'ya değil, çeşitli yerlerine dağılacaklar. Dolayısıyla bu konuyla ilgili aslında yerel yönetim birimleriyle çok ciddi koordinasyonun yapılması bir gereklilik. Aslında e, ileride şey yapacağız, kriz derinleşince ekonomik anlamda, sosyal anlamda bir buhrana dönüşmeye başladığında yerel yönetimler ve merkezi iktidarın birbiriyle dayanışması, koordinasyonu, iletişimi çok büyük önem kazanacak.
Doğru.
E, bunu yaparken de geçmişteki bütün siyasi gerginlikleri bir tarafa atarak sadece toplum sağlığını düşünen bir noktadan hareket etmek gerekliliği ortada. Şu ana kadar bununla ilgili şüphe götüren bir durum yok.
Nasıl görüyorsunuz çalışmaları?
Herkes e, e, şu ana kadar bu konuda çok iyi niyetli çalışmalar yapıldığını gözlemlemekteyiz. Belki yasal tedbirlerin alınması gerekiyor. E, ufak tefek belli noktalarda belki olması gereken olaylar yaşanmış olabilir. Birkaç tane dezenfektasyona izin verilmek gibi ama bunların aşılacağını düşünüyoruz. Çünkü toplum sağlığının her türlü çıkardan önde olduğunu gözlemliyoruz ve bu noktada Umre'den gelenler dahil olmak üzere yerel yönetimlerle işbirliği yapılması gerekir. Belki evlerde karantina diyoruz ama başka karantina alanları yaratmakta fayda olabilir. Yine yerel yönetimlerin tesis edeceği alanlarla olabilir ya da onların sağlık birimleriyle koordinasyon olabilir. Ama esas nokta şu, yarın mesela bir gıda problemiyle karşı karşıya kalabiliriz. A V M'lere sordunuz. A V M'ler kapandı. Marketlere nöbetle e, e, şöyle söyleyelim.
Nasıl yani gıda problemi? Talandan dolayı mı?
E, hayır hayır insanlar bir panik halinde, sadece şey, insanlar bir, bir panik halinde bir gıda anlamda bir stok yapmak isteyebilirler.
Stokçuluktan mı? Heh.
Stoklarımız yetmeyebilir. Çünkü artık dünyada bir lojistik anlamda bir iletişim kopukluğu olacak, seyahat ve hareketlilik kısıtlı olacak. Dolayısıyla bu noktada özellikle gıda güvenliği, gıdanın paylaşımı, gıdanın koordinasyonu gibi insanların daha sokağa çıkacağını düşünürsek, sahip, sahipsiz insanlar, yaşlı insanlar gibi bir sürü noktayı düşünürsek bu noktada bence şimdi halk ekmek uygulaması önemli.
Özgür Bey, şimdi çok doğru bir şeyi hatırlatıyorsunuz. Şimdi çok doğru bir şey hatırlatıyorsunuz. Gıda meselesi. Onun yanına ben maskeyi ekleyeyim.
Evet.
Yani ve bugün gazetelerde
Tabii tabii. Yani maskenin başına gelenler ekmeğin başına da gelebilir yani. Öyle.
e, lösemi hastası çocuklarımız var.
Tabii tabii.
Ya bizim maskemizi bizden kaçırıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, kendinize gelin diye seslenişleri var.
Evet. Doğru.
Devam edelim. Bir de...
Tam bu nokta niye önemli? Aslında bütün belediyelerin halk ekmek gibi, halk süt gibi vatandaşa ulaştığı bir ağı var.
Evet.
Bu ağın kriz anında daha etkin kullanılması, belki dağıtım noktalarının arttırılması ile ilgili yine bir merkezi iktidarla şimdiden planlamaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu tedbiri almakta fayda var. Gelince değil, almadan bir fayda ihtiyaç var. Suyu anlattınız. Fakat bunların hepsi aslında yasal tedbirleri almak gerekiyor. Belki de ilgili belediye başkanlığına yarın bir gün kötü niyetli idareciler tarafından zimmet çıkartılabilir noktaya gelebilir kriz aşıldıktan sonra. Bugünden bunun yasal tedbirlerinin alınması, e, idarecilerin rahatlatılması lazım.
Öyle bir şey yapılacağını zannetmiyorum ama yani o kadar bütün dünya hani kırmızı alarm vermişken
Uygula. Hayır ama yine de uygulayıcıların rahatlatılması, yasal güvenceye alınması önemli bir tedbirdir. O zaman daha dirayetli, daha cesaretli işler.
orada uygulayıcıyı destekleyecek olan bir halk kitlesi çıkar bunun karşısına ve
Bir de bunun bir de bunun
Tabii tabii.
siz ne yapıyorsunuz derler ama.
finansal tedbirleri çok önemli.
Efendim bir saniye sizi bekleteceğim, devam edeceğiz. Şu maske meselesi önemli.
Çok önemli.
O stokçuluk meselesi önemli, işte un meselesi önemli.
Evet.
Çölyak hastası insanlarımız var.
Gidiyorlar e, hani bilmeden onların ununu alıyorlar.
Evet, gluten, glutensiz unları.
Bilinçsiz bir alışveriş yapılıyor. O mesele çok önemli, paylaşalım.
Glutensiz unlar çölyak hastalarına çok lazım. Lütfen marketlerden glutensiz un alıp stoklamayın. Çok şikayet alıyoruz bu konuda.
Koronavirüs korkusuyla tüketiciler gıda ve hijyen ürünlerini stoklamaya başladı. Özellikle un ve maske yok satıyor. Oysa maskeler kanser hastaları için hayati öneme sahip. Üstelik raflarda zaten sınırlı sayıda bulunan glutensiz unlar da kontrolsüzce tüketilince çölyak hastaları da mağdur oldu.
Bizim gibi özel beslenen e, hastalar için e, bu ürünlerin zaten ulaşımı zor ve pahalı. Bundan e, faydalanması gereken kişiler çölyaklı e, bireyler.
Çölyak hastaları için glutensiz un çok önemli çünkü birçok yiyeceği bu unlarla yapıyorlar. Tüketicilerse son birkaç gündür koronavirüs korkusuyla marketlerden paket paket un almaya başladı.
Gün içinde aslında birçok markette unlar yerine geri koyuluyor ama akşam saatlerinde yeniden baktığımızda özellikle büyük beş kiloluk unlardan bulmak yine mümkün olmuyor.
Marketlerde iki üç saatte bir yenileniyor un reyonları ama panikle alınan glutensiz unlar yerine kolay konulmuyor. Marketlerde glutensiz un bulmak zaten zor, her markette yok, fiyatları pahalı ve sayısı taneyle oluyor. Tüketicilerse gün içinde boşalan raflarda un bulamadığında glutensiz unları alıyor. Oysa unlar stoklarda var, kısa sürede raflara yenileri koyuluyor ama glutensiz un o kadar kolay bulunmadığı için onun rafları boş kalıyor.
Lütfen özel beslenen kişilerin e, beslenmeleri için gerekli olan malzemelere bu kadar e, saldırmasınlar.
Maske bulamadınız mı?
Yok dediler. Bulamadım.
Normalde bir rahatsızlığınız var mı?
Yok, elhamdülillah çok iyi.
Sadece çölyak değil, kanser hastaları da zor durumda çünkü onlar da maske bulamıyor.
Hasta olan insan koruyacak zaten. En büyük zorluğu onlar yaşıyor.
Kemoterapi alıyoruz. Şeker hastası da aynı zamanda.
Kanser hastası yani.
Evet, evet.
Maske rahat bulabiliyor musunuz?
Ha, hayır, bir ay önceden ben şey yapmıştım. Bu, araştırmıştım bir paket almayı. O zaman bile şeydeydi, şimdi hiç yok.
Son dönemde maskelere talep artında eczanelerde ve medikalcilerde artık maske bulunamaz duruma geldi. İnternette tek tük bulunabiliyor ama onların da fiyatı neredeyse on kat arttı. Ama mağdur olan bir grup var, onlar da kanser hastaları. Çünkü artık kanser hastaları ve maske kullanmak zorunda olan yakınları maske bulmakta zorlanıyor.
Bir paket önceden aldığım var.
O bitince ne olacak?
Hiç bilmiyorum.
Sebahat Yıldırım için de maske hayati çünkü eşi kanser hastası. Hem eşi hem de dışarı çıkması gerektiği için Sebahat Yıldırım sürekli maske takmak zorunda. Ama stoklar tükendiği için bulamıyorlar. Ellerindeki son maskeler bittiğinde ise ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bu yüzden uzmanlar sağlıklı kişilerin maske almaması konusunda uyarıyor.
Gereksiz kullanan çok fazla. Bunu halkımız bilmesi lazım, bilinçli olması lazım.
İnsanlar öyle bir raddeye geldi ki herkes muhakkak kullanması gerekiyor. Bize de gelip söylüyorlar. Aa, sizin niye maskeniz yok? Aa, sizin niye eldivenleriniz yok? Aslında öyle bir şey yok. Biz sağlıklı olan insanın bütün bu korumalara gerek yok.
Yaşanılan tablo bu. Hani az önce sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Evet.
Bu arada e, İzmir Büyükşehir Belediyesi de on iki yaşından küçük çocuğu olan annelere izin vermiş.
Evet.
Onun bilgisini de aktaralım.
Ve Mersin Büyükşehir Belediyesi de e, borçlulardan, e, yani borcu olanların suyunu kesmeyeceğini duyurmuş.
Abi.
Hı.
Bu galiba yayılıyor şu anda. Biz de buradan ilan etmiş olalım ki belki bütün büyükşehir belediyeleri.
Çünkü bu hijyen.
Evet.
Evet, su
Bir yasal dayanağı olsun diyorsunuz siz de.
tabii.
Ama kimse bunun arkasını herhalde araştırmaz.
Onun ötesinde şöyle, finansal desteği de önemli. Bu su, tabii.
Siyaseten de bedelini öder yani. Böyle bir şey yapılırsa siyaseten de bedelini öder bence.
Bir izleyicimiz de şey demiş, e, haklı da yani, e, işte hep böyle patronları kurtarma derdine düşüyorsunuz böyle zamanlarda. Hiç çalışanların haklarını savunan yok.
Birkaç şey söyledik. Mesela kayıt dışı işçiler var, çalışanlar. Bu bir gerçeklik Türkiye'de ve bunların sağlıkla ilgili sigortayla güvenceleri yok. Hastalığa yakalanmaları da en az çalışan, sigortalı çalışan kadar muhtemel. Dolayısıyla bu alanda da bir boşluk var. O alana ilişkin de tedbirlerin alınması gerekli e, sigorta anlamında. Çünkü Türkiye'de kayıt dışı işçiliğin çok yaygın olduğunu hepimiz biliyoruz. Önemli bir nokta o.
Merkezi yönetimle yerel yönetimler arasındaki bir e, sürekliliği anlatıyordunuz.
E, koordinasyondan bahsettim.
Hemen o koordinasyonu bir tamamlayabilirseniz size zahmet.
Şimdi şöyle, e, tam o noktada bahsettiğim şey yasal güvenceden bahsettim. Bir de finansal desteğin de yine sağlanması gerekir. Çünkü biliyoruz ki hepimiz yerel yönetimlerde oldukça borçlulukları yüksek. Bu su gibi, ulaşım gibi bir takım noktalarda verecekleri desteklerin ciddi finansal karşılıkları var. Bu alanda yine koordine edilmesi gerektiğini ben söylüyorum. Hep olumsuz şeylerden bahsetmeyelim. Aslında krizle beraber mesela evde çalışma, home office modelinin Türkiye'de yavaş yavaş oturmasına vesile olabileceği bir ortamı göreceğiz. E-ticaretle ilgili arttığını gözlemliyoruz. Bu alanda e, bu hacmin artacağını hep beraber gözlemleyeceğiz. Şimdi özellikle online eğitimle beraber eğitimde ücretsiz internetin sağlandığını gözlemliyoruz ki bence aslında Türkiye'de kalıcı olması gereken alanlardan bir tanesi. Bu alanlarda yapılabilir olduğunu hep beraber göreceğiz. Bir başka nokta şu, e, kamu sağlıktan bahsettik. Aslında sağlığın kamusal bir olgu olduğunu bugün hepimiz gördük. Elbette ki özel hastaneler var, olmalı, buna itiraz etmiyoruz. Ama sağlık kendisi kamusal bir olgu. Özel alan olsa bile bunun e, e, kamusal bir olgu olduğunu bugün itibariyle bir kez daha gördük. Devletin bu alandaki planlamasının önemli olduğunu bir kez daha bugün tanıklık ettik. Bu bilincin de gelişmesi gerektiğini ben...
Siz memnun musunuz Sağlık Bakanlığı'nın performansından?
E, ya şöyle, biz parti olarak şu ana kadarki genel e, şeyden e, olumsuz bir tavrımız yok. E, diyalogları yapıyoruz. Hatta bizim partimizden de kendi kurullarına e, üye istediklerini biliyoruz.
Evet, Gaye Hanım.
Yani her şeyi ben biliyorum anlayışı yok.
E, tam evet.
Bilim kurulunda danışan ve bilim kurulunun tavsiyeleri doğrultusunda ilerleyen bir süreç var.
Ben tam buraya geleceğim işte. Aslında bu diyalog süreci daha da gelişecektir. Belki de Türkiye'de siyasete geneline de ihtiyaç duyulan bir süreç. Yani burada demek ki diyalog kurularak bir şeyler yapılabiliyor. Birbirinin fikri önemsenebiliyor. Bilim kurullarına önem verdiklerini gözlemliyoruz biz.
Demek ki her alanda bilim kurullarına önem versek belli problemleri aşabiliyoruz. Bu da bize siyaseten çıkartmamız bir ders olarak duruyor.
Herkes için e, önemli dersler var, ödevler var.
Evet. Bir de il-, ilginç bir şey,
Deniz abi hemen şunun bilgisini vereyim. yirmi beş tane hastane belirlendi Sağlık Bakanlığı tarafından, hani bu virüsle mücadelede bir kez daha onu izleyicilerimize göstermiş olalım.
burada bir yanlış anlaşılma olmuş, onu bütün hekimler bildiriyor.
Hı.
Ee, bu hastaneler kesinleşmiş, teşhis konulmuş ve riskli olan insanlar için. Yani herkes oraya akın etmesin, orada orayı, orayı paralize, yani böyle fel-, felç haline getirilmesin diye özellikle uyarıyorlar.
Evet, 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 evet. evet. Ha, onu net olarak söyleyelim. Tamam, harika.
Yani buraya sadece,
Yani referans hastanelerimiz
Evet.
sadece buna bulaşmış, tedavi görmesi gereken insanlar için var bu.
burası olacak.
Yani bende risk var, bende ihtimal var.
Beni tespit et değil.
Ben, evet, beni bana teşhis koy diye gidemez insanlar yani.
Deniz abi çok teşekkür ederim. Sözcü Gazetesi yazarı Deniz Zeyrek'le konuştuk. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Özgür Karabat, kendisini ağırladık. Muhalefetin bu süreçte nasıl yapıcı teklifleri, neler olabileceğine dair onlar da madde madde sıraladılar. Çok sağ olun. Hoşça kalın diyoruz. Güzel bir pazar günü olsun ve her zamanki gibi teşekkürümüz sizlere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.